Herkese merhabalar. Pandemi Şampiyonları'nın bir diğer bölümüyle beraberiz. Bugünkü şampiyonumuz Emir Akçaoğlu. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
Emir Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği okuyor ve Türkiye altı yüz doksan üçüncüsü. Emir T Y T'de yüz on net yapmış, A Y T'de de yetmiş sekiz nokta yetmiş beş net yapmış. T Y T'de Türkçeden otuz altı doğru dört yanlış, sosyal bilimlerde on dokuz doğru bir yanlış, matematikten kırk doğru sıfır yanlış, fen bilimlerinden de on sekiz doğru iki yanlış yapmış. A Y T'den baktığımız zaman da matematik kırk doğru yine sıfır yanlış, fizik on üç doğru bir yanlış, kimya ve biyolojiden de fullemişsin Emir. Tebrik ediyoruz seni.
Teşekkür ediyorum.
Ee, Emir, şimdi gayet güzel netlerin aslında. Peki bu netlere gelebilmek için lise döneminde nasıl bir çalışma durumun vardı? Nasıl bir performans sergiledin?
Ya şimdi şöyle, e, liseye başladığımda benim hedeflerimde doktor olmak vardı. Hatta Atatürk Fen Lisesi mezunuyum. Bizim o liseye gelenlerin çoğu doktor olma hayaliyle gelmiştir. Şimdi dokuzda onda benim pek sınavla alakalı bir hedefim yoktu. Yani şey diyordum, hatta sınav sistemini bile bilmiyordum. on bire gelince sınav sistemini öğrenmiş oldum. Şey diyordum dokuza, on ikiye gelince düşünürüm, onda da on ikiye gelince düşünürüm diye şey yapıyordum. dokuz onda ben pek çalışmadım. Sınav haftası geldiğinde sınav haftası çalışırdım. Tabii bunun cezasını on bir on ikide biraz çekmiş de olabilirim. on birde arkadaşlarım dershaneye yazılmaya başlamıştı. Orada bende bir sınav bilinci oluşmaya başladı. Hani insanlar sınava hazırlanıyor, sınav yaklaşıyor, aa sınav varmış, <laughs> yani o zorunluluk varmış.
Böyle bir şey vardı değil mi? <laughs>
dokuz onda çalışmadım, tamam. Aa, benim ortaokulda bir matematik olimpiyatı tarzı bir çalışma biçimim vardı. Beni çalıştırdılar. Yani özel ders demeyeyim de okulda bana on beş saat matematik verdiler. Bu bana çok yardımcı oldu.
E, bu arada bir şey diyeceğim.
Evet.
E, şimdi olimpiyat diye bir kavram var değil mi? Biraz öğrencilerimize ondan da bahsedelim.
Evet.
Bu lisedeki olimpiyat şeyi nedir?
E, TÜBİTAK'ın düzenlediği olimpiyatlar var. Bunlar fen alanları, matematik, bir de bilgisayar. Fen alanları biyoloji, fizik, kimya. Sizi sınava siz hazırlanıyorsunuz, TÜBİTAK'a kaydoluyorsunuz. İlk aşamaya giriyorsunuz. İlk aşamanın şeyi, sistemi per e, ders için farklı. Eğer ilk aşamaya geçerseniz sizi ikinci aşamaya sokuyorlar. İkinci aşamayı da geçerseniz bir madalya alıyorsunuz. Bu madalya size sınavda ek puan getiriyor. Bunu da geçerseniz sizi e, ulusal takım sını- şey sınavına sokuyorlar. Ulusal takıma da seçilirseniz uluslararası düzeyde tüm Türkiye'yi temsil ediyorsunuz. Tabii ben o seviyelere gelemedim.
Maşallah. <laughs>
Ben ilk aşamada kaldım direkt.
Ha, peki sınavına bir ek puan geldi mi buradan?
Yok, ben ikinci aşamayı geçmedim.
Gelmedi. Geçemedim. Aynen, anladım, süpermiş.
Geçemedim.
E, lise döneminden bahsediyordum biraz daha. Bu sınav bilinci ne zaman oluşmaya başlamıştı tam olarak?
Evet. Sınav bilinci sınavın geldiğini fark ettiğim an, yani on ikinci <laughs> sınıfta oluştu biraz. Çalışmadım. Dedim ki on ikide çalışırım. on ikide kimine göre çalışmışımdır, kimine göre çalışmamışımdır veya ben şeye inanıyorum. İnsan kendini tanır. Yani kimine çok çalışmak gerekir, kimine az çalışmak gerekir. Kimi öğretmenin anlattığıyla anlar, kimi kendi okuduğuyla anlar. Mesela ben öğretmenin anlattığıyla anlıyordum. Bu yüzden şey yaptım.
Ee, karantina dönemi öğretmen yok. Dedim YouTube'da var herhalde. YouTube'da bana anlatır. Ben tüm karantina dönemini YouTube'dan video dinleyerek geçirdim.
Hmm.
Tüm konu eksiklerimi de öyle kapattım.
Anladım. E, matematikten T Y T'de ve A Y T'de full yapmışsın, yani sıfır yanlış yapmışsın, süper.
Full yaptım, evet. Gururum.
E, T Y T'de Türkçeden bir dört yanlışım var.
Evet.
E, genelde sayısalcılarda bu oluyor yani. Neden Türkçe'de tam olarak şey yapamıyorsunuz, fullleyemiyorsunuz mesela?
YÖK'ün açıkladığı istatistiklere bakınca Boğaziçi bilgisayardır, Boğaziçi elektriktir, Cerrahpaşa tıptır. Bakıyorsunuz böyle matematik otuz dokuz net, fen desen yirmi üzerinden minimum on sekiz. Türkçe'ye geliyoruz otuz beş net, otuz altı net. Ya bu biz sayısalcıların neyisi diyeyim, kaderi.
E, peki Emir, sınavın nasıl geçti? Yani hangi derslerden neler yaptın? Heyecan durumun nasıldı? Biraz da sınav anından bahsedelim seninle.
E, Ben T Y T'ye şöyle şey yaptım. T Y T'ye girmeden önce ben kendime bir sistem oturttum. Soru çözme sırası olarak. Bu kişiden kişiye değişebilir tabii. Ben şey yaptım. yirmi sayısal, yirmi sözelmiş gibi düşündüm. Önce yirmi matematikle başladım. Sonra yirmi sosyalle bitirdim. Bu tamamen psikolojik bir şeydi. Çünkü sınav T Y T daha çok hıza odaklı olan bir sınav olduğu için ve soru başına bir dakika falan düşüyor yaklaşık. Sosyal beş dakikada biten bir şey benim için en azından. Matematiği de ben hızlı çözüyorum. Yani sınav anında şey diye düşünürüm diye tahmin etmiştim. İşte kırk soru çözdüm, daha yirmi beş otuz dakika geçmiş. O ilerideyim, yaparsın Emir. Tabii sınav anında öyle olmadı. Sınav anında ben hani matematik olimpiyatçısıyım. Şöyle matematikteyim. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dört mü? sekiz, on altı, yirmi dört. Aa evet, yirmi dört, yirmi dört işareti. Sınav benim böyle geçti. Ya tabii sınav anı şöyle de denilebilir. Sınava hazırlanmak tüm sınavın yüzde yirmisi ise yüzde sekseni sınav anıdır. Siz istediğiniz kadar çalışın, istediğiniz kadar her şeyi bitirin. Sınav anında yapamazsınız. Sınav anında aklınıza bir şey gelirse, sınav anında ne bileyim kusarsanız başka bir şey olur. Bitiyor yani. Direkt bitiyor.
Anladım. Peki her zaman hedefin Boğaziçi miydi? Yani ya da Boğaziçi elektrik elektronik miydi? Ee, gerçi az önce tıp demiştin sanırım.
Tıp dedim, evet.
Peki o, o şeye ne zaman geçtin elektrik elektroniğe?
dokuzda tıp diye girdim. onda da tıp diye devam ettim.
Tamam.
on bir sınıfa geldik. Evet, okul fen lisesi olduğu için direkt bizi fen bölümüymüş gibi alıyorlar. Bir biyoloji dersiyle tanıştık orada. İnsan bilimi. Yani tüm şeyler var orada. Sindirim sistemidir, solunum sistemidir, sinir sistemidir. Ben baktım dedim ki yok bunlar bana göre değil, benlik değil.
Benlik değil. <laughs>
Sonra okul bizi Boğaziçi'ne götürdü. Ya Boğaziçi de biraz böyle zaten Türkiye'nin görül-, görülebilecek en güzel üniversitesi mi öyle seçilmiş. Ya girince insan düşüyor.
Hmm.
Ya o da oldu. Sonra öğretmen, kimya hocam vardı. Kimya hocam bana şey demişti. Sen de analitik düşünme, buradan hocama selam veriyorum. Sen de analitik düşünme becerisi var, sen mühendis ol, tıpçı olma, tıp biraz ezbere dayalı, sen harcanırsın. En azından ülke kaybeder, sen de kaybedersin. O biraz benim fikrimi de caymadı değil.
Hmm.
Burada öğretmenlerin önemini de yönlendirmesinde de o zaman, e, etkili o kadar.
Evet.
Peki Emir, e, siz Y K S birincilerindensiniz. Yani birinci değil de ilk bindesiniz yani en azından. E, bu döneme pandemi döneminde girdiniz.
Evet.
Yani Y K S'ye hazırlanmak zaten stresli bir dönem. E, bunun zaten üzerinizde stresi var ama bir de üstüne pandemi geldi.
Evet.
Belirsizlikler, sınav, sınav tarihlerinin ertelenip geri alınması, işte bazı konularının çıkması vesaire. Bunlar sizi nasıl etkiledi?
Şimdi direkt o günü anlatayım. İlk ertelendiği gün. Sınav bir ay ertelendi. Şey, e, sınav zaten on ikinci sınıfların hepsi sınava kaç gün kaldı diye sayar. Ben böyle hesap yapıyorum. Benim bir tane yöntemim var. Tüm konuları çıkarttım böyle. Yani tüm konu başlıklarına baktım. Ben bu konuyu yapıyor muyum? Evet. Eksik miyim? Biraz. Ya da hiç mi yapamıyorum? Eksi. Ben zaten YouTube'dan video izliyorum dedim ya. Tamamen yapabiliyorum dediklerime hiç bakmadım.
Hmm.
Yapamıyorum ya da eksik olduğum dediklerime baktım. Yani tamamen yapıyorum dediklerim de şöyle. O soru, o konudan kırk soru çıkar. Ben birinden ya da ikisinden emin değilimdir ya da yanlış yaparım. O tamam, ondan eminim. kırk sorunun onu yanlıştır. O hafif eksiktir. Yarı yarıyadır ya da hiç yapamıyorumdur. O konu eksiktir. Benim öyle bir şeyim vardı. Diyorum, kendime diyorum ki ben bunu üç ayda hallederim. Sınav bir ay ertelendi. yüz yirmi gün mü ne kalmıştı? Yani ertelenmesiyle beraber bir rahatlama geldi. Yani biraz kendimi şeye soktum. Rehavete kapıldım. Derslere daha hafif bakmaya başladım.
Klasik.
Koç hocam vardı. Koç hocamız şey diyordu. Günde en az sekiz saat çalışmanız gerekiyor falan. Çalışmıyordum. Ee, sonra işte Ramazan vakitleriydi hatta. Bu vakit böyle geçiyordu geçiyordu. Birden bir açıklama geldi. Sınav erkene çekilmiş. Sınav <laughs> eski tarihine geri çekilmiş. Bir ay geri çekilmiş. yüz yirmi gün vardı. Bir an baktım öyle seksen gün kaldı. Bir korku bastı. Bir tutuştum. Ee, zaten benim yüksek ihtimal herkese en büyük fark attığım o dönemdir. Ben bir ay boyunca o Ramazan dönemi oruç da tutuyordum. Şey yaptım. Sabahlamaya başladım. Akşam iftardan sonra e, biz aile apartmanında oturuyoruz. Yukarıda yemek yiyorduk. Aşağı iniyorum. Başlıyorum çalışmaya. Uyuyakalana kadar. Sabah on ikiye kadar ders çalışıyorum. Türkçe, kimya, matematik. Yani matematikten çok eminim. Ona rağmen matematik var. O derece korkuyorum. Dikkat hatası yapmamalıyım. Hiçbir eksiğim kalmamalı. Fizik, biyoloji. Hiçbirinde eksiğim kalmayana kadar çalıştım. O bir ay boyunca ben yüksek ihtimal çoğu kişinin önüne geçmişimdir.
O zaman gece çalıştın genelde. Yani gündüzleri yatmış olman lazım artık.
Evet, ya şu da var. Şimdi evde çalışıyorum. Herhangi bir dershaneye gitmedim. Okulda da değilim. Şimdi apartman, ses var. Gece ses yok. Ben biraz da o mantıkla hani gece ses olmaz.
Hmm.
Evde de iki tane kardeşim var. Onlar da ses yapmaz. Öyle daha rahat çalışırım diye düşündüm. Yani insanlar kendini daha, daha nasıl rahat hissedecekse, daha nasıl verimli çalışacaksa öyle çalışmaları. Ben ona inanıyorum.
Bu süreçte kendini motive etmek için ekstra bir şeyler yaptın mı yoksa hiçbir şey yapmadım, sadece ders çalıştım?
Ya şimdi motive açısından bu sınav dönemi öyle bir dönem ki kimle konuştuğunuza, kimle ne konuştuğunuza, kimin size ne dediği bile motivasyonunuzu öyle kadar çok fena etkiliyor ki. Mesela bu çocuk yaptıysa ben de yaparım. Öyle bir motivasyon var. Bu yapamıyorsa ben de yapamam. Öyle de bir motivasyon var. Şimdi herkes şey der. Bu yapıyor ama ben yapamam. Onun yerine şu yapıyorsa ben de yaparım deyin. Çünkü sınav Çok zeki, yani zeka gerektiriyor evet ama böyle aman aman çok kapasiteli bir zeka gerektirmiyor. Anlayabilecek kadar zekanız varsa ve anlayabiliyorsanız ders çalış, biraz ders çalışmakla, biraz aile desteği, biraz sevgi şefkat diyeyim ya da biraz öğretmen desteği, biraz da yol göstermeyle, bir de kendinizi nasıl rahat hissediyorsunuz öyle çalışmayla o eşik çok rahat as- aşılıyor. Motivasyon konusuna gelirsek mesela ben biriyle konuşuyorum. Arada bir kavga mı geçti? O gün bitiyor. O gün yok. Sonra o kişiyle konuşuyorum. Çok mu iyi geçti? O gün tamamen var. O gün mükemmel.
Ne?
O gün tamamen verimli. Ya bu tabii ki her gün olmuyor. Çünkü hani bilincimiz de var. Sınav var, sınav var, etkilenme, etkilenme, etkilenme. Ama insanın şey oluyor.
İnsanız.
İnsanı sonuç olarak. Sonra mesela ailem bana şey diyordu. Sen bu çalışmayla hiçbir yere giremezsin. Benle iddia girdiler. İlk iki bin iddiası. İlk iki bine girersen ben bıyığımı keseceğim. Babam şahsen şöyle bir insan. Bıyığını hiç kesmemiş. Annem bıyıksız görmemiş. Askere giderken bir bıyığını kısaltmış. <laughs> Uzatıp gelmiş sonra. Ya bu adamı bıyıksız gören yok. Ben bunun motivasyonu da oldu yani. Ben babamı bıyıksız göreceğim.
Ee, kesti mi?
İnat. Kesecek.
<laughs> Hala kesmedi.
<laughs> Umarım kesecek.
<laughs> Evde peki ne yaptın yani? Biraz onu merak ediyorum. Ders çalıştın tamam. Başka ne yaptın?
Tamam ders çalışıyoruz da insan biraz rahatlama ihtiyacı da oluyor.
Evet.
O rahatlama ihtiyacını yani hani insanda bir zevk var böyle illegal bir şey yapınca bir zevk oluyor. Sanki o dizi izlemek sınav çalışma döneminde çok illegalmiş gibi geldiği için ya zaten yirmi dakika yirmi dakika hızlı geçiyor.
Hı hı.
dokuz sezon olsa da. Ee, bir o şey verdi, rahatlama hissi verdi. Sonra sınavın verdiği bu soru çıkar mı şeyini, bu soru çıkar mı rahatsızlığını arkadaşlarla bir soru tartışıyoruz mesela. Üç arkadaşız biz, hep aramızda soru fizik, genelde fizik oluyor tartışırdık. Biri Cerrahpaşa'da, biri Boğaziçi Bilgisayarı şu an. Diyorduk ki Ö S Y M bu soruyu sormaz. Bu bize mükemmel bir motivasyon veriyor. Yani bilmediğimiz konular Ö S Y M bu soruyu sormaz. Tamam, rahatız. Öyle motive oluyorduk.
Yani şimdi şöyle düşündüğün zaman, e, üçünüz de çok iyi yerdesiniz. E, demek ki doğru tahmin etmiş, etmişsiniz yani sormamış yani herhalde değil mi?
Evet. Sormadılar. Yani bir yerde bir yanlış tahminim oldu ama kimyada konu olarak güvenlik işaretleri. Ben dedim ki bu konu çıkmaz. Ben buna çalışmayayım. Böyle bir konuyu Ö S Y M tabii ki de sorabilir. Şeyi de var, müfredatta var ama hani iki senelik konuyu altı soruya yedi soruya soruya sığdırdıkları için çıkmaz herhalde dedim. Bakmadım. Daha doğrusu baktım ama sonlara doğru unuttuğum için bir daha tekrar etme gereği duymadım. Çıktı. Ve ben o soruyu yanlış yaptım. Sakın T Y T'de.
T Y T'de mi A Y T'de mi bu? Hmm, kaç fenden kaç yanlış yapmışsın? İki.
iki, biri kaydırma.
Biri de buymuş. Ee, peki şimdi şöyle bir şey soracaktık aslında. Ailenin senden beklentisi neydi diye ama sen biraz bahsettin hani, e, bu çalışmayla iki bine giremezsin, bıyık muhabbeti falan olmuş. Ee, peki nasıl destek oldular sana bu süreçte? Onların durumu nasıldı? Çünkü evdesiniz, onlar da evde. Ee, senin sınavın olduğu kadar aslında biraz da onların da sınavı sayılıyor.
Tamam var.
Onlar nasıl idare etti bu durumu?
Ee, bizim kardeşim benden dört yaş küçük. Benim sınav dönemim onun da sınav dönemi. Onun lise sınavı benim üniversite sınavıma denk geldi.
Çok kötü bir dönem olmuş.
Çok kötü bir dönem. Ya ilk başta karışıyorlardı. Böyle çalışmamalısın, böyle çalışmamalısın.
Hmm.
En sonunda ben dedim ki benim sınav senem.
Ben yapacağım. Yapamazsam da ben yapamayacağım. Bana karışmayın. Ben kendim halledeceğim. Onlar da sağ olsunlar karışmadı nasıl çalıştığıma. Saldılar. Kendileri şu an yani pek ders çalıştığıma da pek inanmadılar. Ama gece ben çalıştım, onlar uyuduğu için bu konuda suçlamıyorum. Daha çok şey kız kardeşim e, lise sınavına girecek olana şey yoğunlaştılar. Öyle oldu.
Hmm. Peki e, biraz daha o zaman T Y T ve A Y T'den bahsedelim. Sence bunlar nasıl sınavlar? T Y T'ye, A Y T'ye nasıl çalışılmalı? Şu anda çalışan öğrenciler için söylemek istediğin, önerdiğin bir şeyler var mı?
İnsanlar deneme yapıyor. Sınavın formatını görebilmek için. Şunu e, en sonlara doğru ÖSYM'nin geçmiş soruları çözülür. Geçmiş soruları çözmeye başladığınız zaman şunu göreceksiniz. Denemeler T Y T A Y T'ye göre bayağı üst seviyede. Yani bazı yayınlar cidden inadını mı bilmiyorum, çok zor soruyor sınava göre. Ama sınav anı olduğu için tabii sınav anında çözemeyebiliyoruz. Orası ayrı mesele. Şimdi ders ders açıklamak gerekirse Türkçeden başlayalım. Türkçe dil anlatım ve paragraftan oluşuyor. Şimdi paragrafın kaçışı yok. Önceden paragraf çözmek zorundayız. Kitap okumak zorundayız. Başka türlü olmuyor. Ve sınav anında o anki stres, heyecan, işte yetiştirecek miyim, yetiştiremeyecek miyim, paragraf çok süre harcıyor, bunu hızlı okumalıyım derken anlamamaktan ötürü sorular gitmiş olabiliyor. Mesela ben paragrafta bir yanlışım var. Sınav anı anlamamışım. Sınavdan sonra okuyunca diyorsun ki e bu çok kolaymış, ben bunu niye anlayamamışım? O yüzden önceden hazırlıklı olmak için o konuda bol bol soru çözmek cidden lazım. O, ona itiraz edemiyorum. Dil anlatıma gelince o tamamen konu eksiği, sizin soru tipi görüp görememenizle alakalı bir şey. Ee, onun için konu anlatım olarak tamamen full olmanız gerekiyor. Çünkü ÖSYM daha önce sormadığı bir soruyu aniden çıkartıp yeni tip bir soru çöz- çıkartabiliyor.
Evet, doğru yapıyor.
Yani önceki soruları çözseniz bile deseniz tamam ben her şeyi yazarım, birden ÖSYM şak yeni bir soru tipi çıkarıyor. Kalıyorsunuz. Onun için konu anlatımını öğrenmiş olup yeni tip soruları hazır olmanız gerekiyor. Matematiğe gelirsek T Y T matematikten devam edeyim. T Y T matematik hızla alakalı bir şey. Daha çok dört işlem hızınızı ölçüyor. O T Y T matematik için soru çözme beceriniz, soru çözme hızınız önemli. Bunun için de e, ben matematiğe çok hazırım desem de bir tane T Y T matematik kitabı bitirdim. Baştan sona kadar. Günde denedim böyle çok hızlı ne kadar yapıyorum. Günde bin soruyu denedim.
Günde bin soru çözdün.
Evet, biyoloji ve matematik hızlı çözülüyor diye.
Hızlı çözülüyor.
Biyoloji. Evet. Yani biyoloji çünkü okuyorsun, evet hayır, doğrudur, yanlıştır, ha bu bu deyip işaretliyorsun.
Bu bence bir tek sende öyle. Yani
Yani bilmiyorum ya, ama alıştım ya.
<laughs> bence de.
Yani bu sonlara doğru olan bir şey.
<laughs>
Başlarda öyle değildi. Sonlara doğru. Sonra sosyale gelince sosyal dört tane: felsefe, tarih, coğrafya, din. Ee, din tamamen genel kültürümü, e, aile ortamı bildiğim için, muhafazakar bir kesimden geldiğim için bildiğim için yaptım. Felsefeyi, felsefeye ilgim vardı. Felsefi kitaplar okuyordum. Onun için pek çalışmadım. Sadece kavramların anlamını okudum. Son ay bir baktım öyle. Onu öyle geçtim. İnsanlara önermiyorum. <laughs> Ee, Geriye şey tarihle coğrafya. Tarih, ben tarihi seviyordum. Hocamız da çok güzel anlatıyordu. Ta- tarih kitabının, yani Milli Eğitim'in verdiği tarih kitabını normal tarih kitabıymış gibi açıp okuyordum. Yani iki kez mi ne okudum tüm on ikinci sınıf boyunca.
Hmm.
Bir en başta okudum, bir de en sonda okudum. Öylece tarihi bitirmiş oldum zaten. Coğrafya ise benim coğrafyam kötüydü. E, altmış almışlığım var. Odanıza bir tane harita alın. Ya ÖSYM'in ne yapacağı belli olmuyor. Bir sene harita sorusu soruyor. Diyor ki bu ülke nerededir? Mesela benden bir önceki sene şey direkt ülkenin nerede olduğuna dair bir soru çıktı.
Hmm.
Mesela ben o soruyu ilk gördüğümde yapamadım. Bilmiyordum. O haritayı gördükçe sizin her sabah kalktığınızda o haritayı görüyorsunuz. Siz fark etmeseniz de bilinçaltınızda bir, bir, belli bir şey oluşuyor.
Bilinç doğru.
Coğrafya için o haritayı görmek önemli. Bir de e, YouTube'dan video izliyorsunuz. Orada adam anlatıyor işte burada bu vardır, burada bu vardır. Onlar. Ben coğrafyayı YouTube'dan izledim, bitirdim. Geriye fen kaldı T Y T'de. Fen ise şöyle, biyoloji tamamen ezber. Biyolojinin kaçışı yok. Biyoloji hiçbir mantığı bulunmayan <laughs> ezber bir ders. Üzgünüm ama onu...
Biyoloji olan sevgin de buradan belli oluyor.
Evet.
<laughs>
dokuzda ben biyoloji olimpiyatına girdim. Biyolojiyi cidden çok seviyordum. Hocayı da çok seviyordum ama sonra matematik yeteneğim var diye matematiğe kaydım. Biyolojinin başka kaçarı yok. Fizik ve kimya ise ya fizik formülü ezberliyorsunuz ama o formülden bir yorum çıkarmanızı bekliyor sizden. ÖSYM'nin eskiden sorularına baktığımda o formülü dümdüz soruyorlardı ama sonlara doğru bir yorum böyle bir popülerleşmeye başladı.
Hmm.
Bu yorumdan ne çıkarttırabilirim? Hatta ÖSYM sorusu tipi diye bir şey diyorduk. bir iki üç diye öncüler var ama bu ÖSYM sorusu.
Hmm.
Ya soru sayısını azalttığı için şey yapıyorlar. Öncüllerde sorayım da fazladan sormuşum gibi gözüksün.
Doğru.
O öncüllerde soru kaçırmamak için o formülü öğreneceksiniz. O formülden ne gibi yorumlar çıkartabilirim diye aranızda tartışmanız gerekiyor.
Hmm.
Aynısı fizik A Y T için de geçerli. Fizik T Y T, A Y T pek fark etmiyor zaten. İkisi de konuyu öğren. Formülleri bil. Oradan belli bir yorum çıkar. Kimya A Y T'de ise şey daha çok formülü bilmeye ve formülü uygulamaya dayalı kalıyor. Biyoloji A Y T tabii ki de ezber. <laughs> Yani insan sistemi, bitki tabii ki de ezber.
Yani. <laughs>
Ee, A Y T matematik sizin daha çok analiz becerinizi soruyor. Çünkü türev integral gibi konular bu sene çıkmadı ama türev integral gibi konular var. Sonra fonksiyonun daha ileri konuları var. Ya ben şey türev integrali bilmiyorum, sınavda çıkmadı evet ama ben türev integral kullanarak A Y T'de bir soruyu çözdüm.
Hmm.
Yani fazla bilgi göz çıkarmaz. Bir şeyleri de merak edip öğrenebilirsiniz.
E, şimdi mesela ezberlerden falan bahsettin. Biyoloji ezber diyorsun veya tarih kitabını iki defa okudum, anladım diyorsun gerçi ama bu ezberler için ne yaptın?
Evet.
Nasıl bir ezber sistemi e, yaptın? Yoksa gerçi gerçekten okuyup aklında kalıyor mu yani?
Ee, yok. Yani yok ezberim yok, e, estağfurullah da şöyle taktikler vardır tabii ki.
O kadar mı? <laughs> Zekisin. Heh.
Mesela ben aralarında bağlantı kuruyordum. Bir ya da bir şeylere benzetiyordum ya da şey yapıyordum. Şifreliyordum. Kod oluşturuyordum. Şu an kodların hiçbirini hatırlamıyorum. Sınavdan sonra unutmaya yüz tuttum ama. Ya mesela parathormon var. Parathormon parçalar diye bir tane ko- para parçalamak. Öyle kodlamıştım kendi beynimde.
Hmm. O hangi ders? Hiç biyoloji bilmediğim için.
Biyoloji. Hormon, biyoloji.
<laughs>
Ee, sonracığıma e, kayıp sakal çok bilinen bir örnek. Hoş coğrafyada şeylerin e, sol üstten sağ alta doğru gidersiniz. K, Y, P, S, K, L.
Hmm.
Rüzg- rüzgarların ismi.
Hı hı.
Onları ezberledim. Ee, yani dümdüz ezberlemeyin tabii. Ben bunun da insana göre değişeceğine inanıyorum. Yani kimi dümdüz okur ezberler geçer. Kimi on kez tekrarlar ezberler geçer. Kimi kodlar ezberler geçer. Kimi şey yapar. Başka derslerle bağlantı kurur geçer. E mesela şunu da fark ediyorsunuz. E, M F için diyorum bunu. A Y T feni öğrendiğiniz zaman A Y T fende öğrendiğiniz şeylerle T Y T'deki konuları açıklamaya başlıyorsunuz. Yani aslında A Y T o T Y T'nin biraz daha ileri ve onların altyapısını oluşturan konular oluyor.
Peki Emir, pandemi döneminde üniversite okuyorsunuz. Ee, eminim ki beklentin böyle bir şey değildi. Yani üniversite hayalin bir online kamera karşısında değildi.
Evet.
Nasıl geçiyor yani? Boğaziçi'nde okuyorsun ama kameranın karşısında okuyorsun.
Ya şimdi Boğaziçi'ne gitme hayalleriyle tercihe yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte o çimlerde uzanacağım, gideceğim, sahile bakarak çay içeceğim. Bunların hiçbiri olmuyor. Sonra mesela ben şimdi hazırlığım. Ben bir sene bu insanlarla okuyacağım. O ikinci dönem belli değil. Ama okul başladığında ben bu insanlarla kopmuş olacağım. Yani bir sene boyunca ben bu insanlarla okudum ama hiç canlı yüz yüze o insanları görememiş olacağım. Aynı şey benim hazırlık hocalarım için de geçerli olacak. Ya bunlar çok üzücü bir durum. Pandemi döneminde üniversite pek güzel değil ya. Yani beğenmedim, <laughs> önermiyorum. Ama zorunluluk, ne yapalım.
Evet, ne yapalım, mecbur. Ee, peki son olarak şu zamanda, e, üniversiteye hazırlanan öğrenciler için bir önerin, bir tavsiyen var mıdır? Nedir?
Nerede olursanız olun, ister okulda, ister dershanede, ister evde, ister online derste sakın hocalarınızı bırakmayın. Size ders hocalarınız öğretiyor. Onların sizden daha fazla bir tecrübesi var ve onlar size yol gösterecek. Mesela hep gördünüz, duydunuz, benim en çok yanlışım Türkçe'de. Bizim son pandemi dönemi okul bize hocaları verdi. Benim bir edebiyat hocam vardı. Kendisini çok severim. Son dört hafta, sınava dört hafta var. Hoca bize dedi ki bir ders. Haftaya size çok önemli bir konu anlatacağım. Derse lütfen gelin. Haftaya ders geldi. Hoca yok. Dedi ki işim çıktı, haftaya geleceğim. Şimdi biz orada hatamız şu, hocayı kovalamadık. Hocanın peşinde yapışın. Haftaya hoca gene geldi, dedi ki gene işim çıktı, gene yok. Bir sonraki hafta zaten sınavdan önceki hafta ve sınav geliyor. Bu sefer biz hocayı bıraktık. E ben o konuyu öğrenemediğim için işte bir yanlış yapmış oldum. İşte bu yüzden hocalarınızı lütfen bırakmayın peşini.
Hmm. Evet, bugünkü konuğumuz Emir Akçaoğlu'ydu. Emir, Türkiye altı yüz doksan üçüncüsü ve Boğaziçi Elektrik Elektronik Mühendisliği okuyor. Emir, programımıza geldiğin için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Pandemi Şampiyonları programında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.